Herkese selamlar. Bu videoda Honor of Kings'e yeni gelen kanca modunu sizlerle tanıtacağım ve beraber bir oyun atacağız. Bakalım kanca modu nasıl bir mod. Öncelikle kanca moduna modlar kısmından böyle kaydırarak ulaşabilirsiniz. Kanca beraber moduymuş. Hemen şöyle basalım kanca beraber moduna. Kanca beraber moduna geçmeden önce sizlere nasıl oynandığını öğretmek istiyorum. Çünkü ben birkaç el attım daha öncesinden. Sizlerin de bilgili olması gerek izlerken anlayabilmeniz için. Öncelikle 30 düşmanı alt eden kişi arkadaşlar bu oyunu kazanıyor. Aynı zamanda tüm oyuncular ilave bir kanca yeteneği kazanıyor. Aynı anda birden fazla kancaya takılan oyuncular anında alt edilir diyor. Yani iki kancaya takılırsanız ölüyorsunuz. Boşlukları atlayarak geçmek için de kancayı sütuna doluyorsunuz ve bu şekilde geçiyorsunuz. Tamamen bu şekilde bir mod 4 ve 6 dakika arasında sürüyor. Gayet keyifli bir mod. Çok kaos çıkıyor ama onu uyarayım. Hemen eşleşelim. Eşleşirken sizler de videoya beğeni atarsanız çok mutlu etmiş olursunuz. Evet, hemen eşleştik. 6 kişi oynanıyor mod. Onun da bilgisini vereyim. Bize ne geldi? O Sima Yi geldi. Gölge adam. Güzel kahraman ama inanın hiç maçım yok.
Akıl almaz güce sahip, mahvolmuş bir ruh.
Değiştirsek mi ki ya? Şu deparı da değiştirelim, Allah için hiçbir işe yaramıyor. Acaba arındır yapsak kancadan kaçabilir miyiz? <laughs> Galiba kaçamayız. Neden infaz alalım? Böyle yapalım. Modu özel kalibrasyon diyor. Yani bazı karakterleri de burada kalibre etmişler. Cidden çok güzel karakter. Ukyo Tachibana olmasaydı oyunda galiba bunu oynardım ya. Yani cidden kostümleri nasılmış bu? Bakalım arkadaşlar. Değişik.
İlahların burada.
Bu neymiş? Bu da epik kostümü. Vay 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 vay.
Yoksa beni derin uykumdan uyandıran sen misin? Ne kadar da şanslısın.
Oo, bu kostüm de güzel. Harbiden bu kostüm de güzel. Neyse şöyle devam edelim. Yüklensin bakalım. Mahmut Muhammed gelmiş. Unutkan Lama gelmiş. HYG gelmiş. Peki. Umarım sesim az gelmiyordur. Gayet iyi geliyordur. Mikrofona biraz uzak duruyorum ama bakalım. Bekleme süreleri %40'a kadar azalabiliyormuş. Ses efekti veya özel efekt çıkar. Evet, geldi arkadaşlar. Modumuz bu şekilde bir mod. Şimdi buradan birilerini çekeceğiz. Bana çektiler.
Gayet iyi kestik hemen. Ben gidebiliyor muyum? Ben gidemiyorum.
Elinde yelpazeyle dolaşan bir ahmak tanıyorum.
Kötüymüş o ya. Niye gidemiyoruz? Şöyle aldım onu. Gayet iyi kestik arkadaşlar. Şöyle aman gizlenelim. Bizi görmesinler. Buraya gizleniyorum ki bana kanca attıklarında otomatikman hani buraya doğru gelsinler. Çünkü sütuna tutulacaklar. Sis perdesi kancası diyor. Şöyle alalım bu arkadaşı. Kanca ile beraber de adam öldürebiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim.
Ve nihayet söz hakkı bende.
Modda bu özellik de var. Gördüğünüz üzere iki kişi bana kanca attı ve anında öldü. Yani şansında bu kadar olur. Çok şanslıyız kardeşim, maşallah diyelim. Aldım arkadaşlar. Direkt kestiler. Şunu da alalım. Hızlı kancaymış. Bu da direkt mi atıyoruz? Oo, çok iyi. Kaç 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 kaç. <laughs>
Bilgi ve cehaletin her ikisi de felaketi getirebilir.
Şurada duralım da bizi çekemesinler. Hadi be, tutamadım. Kötü oldu. Şurada bekleyelim. Bu neymiş? Bunu da alalım arkadaşlar. Kılıç kanca. Alayım alayım, bunu da alayım. Hoca. Evet, bizimkiler orada ölüyor maalesef. Şöyle aman dojlayarak, aman dojlayarak. Hızlı dojlayalım. Bu neymiş? Bunu da aldık ama biz almadık galiba, başkası aldı. Allah, infaz boşa gitti.
Evren adaleti umursamaz.
İnfaz boşa gitti. Şöyle atarsam öldü. Adama 20 tane kanca attığımız için adam mefta oldu dostlar. Adama 20 tane kanca attık. Hiç boş bırakmadık. Böyle bir mod, yani enteresan bir mod.
Karanlık sınır tanımaz.
Ama güzel bir mod.
Ancak insanlar ahmakça ışığın
Bakayım neredeler? Kardeşim şöyle atarsam seni alırım oradan. Allah, beni aldılar. Gidiyoruz vallahi.
her şey yok olup gider.
Hadi be, onu kesseydim keşke. Keşke onu kes. İnfaz atmasaydım onu keserdim bu arada ama zaten tamamladılar.
Ve nihayet söz hakkı bende.
Bariyer kanca. Nasıl oluyormuş ya? Aldık bakayım.
Kestik arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bu neymiş? Kılıç kanca daha iyi ya sanki. Şöyle bir fırlatalım bakalım. Takıldı geldi. Hoş geldin dostum. Ölmeyelim.
Bu dünyayı mahvediyorum.
Ölmeyelim derken de. Oğlum onu alın. Şu balinayı alın lan. Arkadaşlar balinayı alın ya.
Tüm gün elinde yelpazeyle dolaşan bir ahmak.
Gel buraya oğlum. Kaçamadım vallahi. Süper kanca aldık arkadaşlar. Yo, almamışız ya. Süper kanca buradaymış. Aha, bize tuttular geldiler. Tamam, getirin bakalım. Evet, çok fazla vuruyorlar. <laughs> Kötü öldük dostlar.
Evren adaleti umursamaz.
Aldık bakalım. Şu deliği yakalayın. Alamadım mı lan onu? Kılıç kanca. Alalım kılıç kanca. Kılıç kanca iyidir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Aman yakalanmayalım dedim. Yakalandık. Hadi be. Bir canları var. Kesin oğlum onu.
Karanlık sınır tanımaz.
Kesin oğlum. Ne lan?
Ancak insanlar ahmakça ışığın üstün geleceğine
Ben taktiğimi yapacağım. Burada bekleyeceğim. Ne? Can çalma kancası. Ne güzel özellikler getirmişler ya öyle. Can çalma kancası.
bilgi ve cehaletin her ikisi de felaketi getirir.
Bir kere kullanalım bari ya. Oğlum bir kere kullanalım ya. Bak bak bak. O da aynı taktiği yapıyor arkadaşlar. Burada bekliyor ki. Allah, ben de gideceğim, dayanamıyorum. Ya hak. Geldim kardeşim. Geldim. Bunları keselim. Güzel. Shui'nin daha doğrusu Sniper'la beraber arkadaşlar oyunu, modu kazanmış oluyoruz. Gayet eğlenceliydi. Yani eğlendim. Çok karmaşık ama güzel. Böyle bir mod umarım hoşunuza gitmiştir. Sanırım MVP alamadık ama evet, MVP bu arkadaş olmuş. Olsun. Elimizden geleni yaptık en azından. Hoşçakalın.